Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlarım. Şimdi size kıymetli hocamı tanıtacağım. Profesör Doktor Mustafa Erayman, kendisi hemşerim, Kahramanmaraşlıdır. Yaklaşık sekiz yıl Amerika'da, Nebraska'da e, üniversitelerde görev aldı. Ziraat mühendisidir. Tohum ıslahı ve genetik uzmanıdır. Aynı zamanda tarla bitkileri uzmanıdır. Artık Eşref Şekerli Danışmanlık firmamız bünyesinde tam zamanlı olarak görev yapıyor. Hem kendisini tanıtmasını isteyeceğim, hem de bundan sonra çağrı merkezimiz aracılığıyla özellikle yem bitkileri konusunda, bitkisel üretim konusunda merak ettiğiniz soruları kendisine yöneltme fırsatı bulacaksınız. Böylesine güçlü bir kadroyu şirket bünyemize katmış olmaktan çok memnunum ben. E, tabii ki biz bugüne kadar çiftçilerimize, üreticilerimize e, yardımcı olmayı, onlara doğru şeyler yapmayı, öğretmeyi kendimize ilke edinmişiz ama bünyemizde bir akademik e, ekibin olması bize ekstra güç vermiş oldu. Evet kıymetli hocam, sizi tanıyalım.
Herkese merhabalar. Öncelikle çiftçilerimiz için, üreticilerimiz için ürünlerinin bol ve bereketli olmasını diliyorum. Ee, Sayın Eşref Şekerli e, küçük bir tanış, tanıtımda bulundu. Ee, ben Deniz Kahramanmaraşlıyım. Ee, Gaziantep Üniversitesi Kahramanmaraş Ziraat Fakültesinden mezun oldum. Ve daha sonra master ve doktora yapmak için e, Nebraska Eyalet Üniversitesi'ne gittik. Orada e, tarla bitkileri, e, tohum ıslahı ve genetiği konusunda e, araştırmalar yaptım. Daha sonra Washington Eyalet Üniversitesi'nde doktora sonrası çalışmalar için bulundum. E, gene genetik ve ıslah çalışmasında. E, sonra Türkiye'ye döndüm. E, uzun yıllar Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde görev yaptım. E, şu anda e, Eşref Şekerli e, Danışmanlık ve Hayvancılık Tarımsal Üretim e, Şirketi'nde e, göreve başlamış bulunmaktayım. E, son derece heyecanlıyım.
Neler yapacağız hocam? Bunlardan da bahsedelim. Özellikle yem bitkileri konusunda.
E, evet. Şu anda Türkiye'de yem bitkileri açığı oldukça fazla. Bunların e, üretimi konusunda e, bir Ar-Ge programı başlatmayı düşünüyoruz. Ve inşallah e, yurt dışı bağımlılığımızı azaltacak planlamalar yapmayı düşünüyoruz. E, yeni çeşitler inşallah ıslah etmeyi düşünüyoruz. Ve özellikle kendi gen kaynaklarımızı da bunun içerisine kataraktan e, en verimli, en besleyici hayvanlarımızı e, daha e, Et ve süt yönünden, gerekse yumurta yönünden daha verimli hale getirecek planlar, projeler için kolları sıvayacağız inşallah.
Klasik bir deyimle hocam yerli ve milli değerlerimizi harekete geçireceğiz. Dövize bağımlı olmaktan kurtulacağız. Tohumda özgürlüğümüzü ilan edeceğiz diyebilir miyiz?
İnşallah. Ben zaten o yüzden <laughs> yani yurt dışından geldim.
İnşallah. Evet.
Memleketimize inşallah bir katkıda bulunuruz diye. İnşallah bunu yapmak Eşref Şekerli kardeşimizin yanında nasip olacak. Bunun için gerekli planlamaları şimdiden kafamızda tasarlamış bulunuyoruz.
Özellikle hocam e, şeker sorgumu, ryegrass, yonca, teffgrass gibi alternatif yem bitkilerinin ıslah edilmesi, yerli milli çeşitlerin oluşturulması, bunların üretiminin yaygınlaştırılması, satış ağının yaygınlaştırılması, satış öncesi ve sonrası teknik desteğin verilmesi, e, tohumun arazide ekilmesi, hasadının yapılması, biçilmesi. Bir şey daha unuttuk hocam.
Tabii.
Hocam e, çok iyi derecede yabancı dile hakimiyetinden dolayı yabancı kaynakları e, araştırma fırsatımız oluyor. Hocam yabancı kaynakları araştıracak, onları derleyip toparlayacak, çiftçimizin anlayabileceği dil ve üslupta e, kendisi için tecrübe ve bilgi sayfası adı altında Facebook'ta oluşturduğumuz sayfada paylaşmaya başlayacağız. Bugün ilk paylaşımımızı yaptık. E, hocam ilk paylaşımda hangi konu vardı?
İlk paylaşımımızda otomatik e, hayvan kaşıyıcılar var.
Evet.
Bununla ilgili e, ben bir kısmını koydum oradaki kaynaklara. E, hayvan kaşıyıcının hayvanın refahına, psikolojisine ne kadar faydalı olduğuna dair e, birçok kaynağı taradım ve sizler için özetledim.
İlginç bilgiler de çıktı hocam tarama esnasında.
Evet, evet.
Geçmişte ben bu bilgilere e, bir şekilde ulaşmıştım ama sizin yaptığınız derlemeler sonucunda e, bir de ondan bahseder misiniz? Hangi ülkeler kaşıma fırçasının özellikle et ve süt hayvanları üzerindeki etkilerini araştırmışlar ve bunların yansımaları ne olmuş?
Evet, bu e, Avrupa'da, Amerika'da hayvancılığın gelişmiş olduğu her yerde e, mevcut. Hatta onu e, şeyde de yazdım ev sayfamızda. Danimarka'da bu zorunlu hale gelmiş. iki bin on üç yılında kanunen zorunlu bir hale gelmiş.
Hayvan kaşıma fırçası Danimarka'da yani bir çiftlikte olması gereken zaruri ekipmanlar listesine girmiş.
Hayvan kaşıma fırçası. Aynen, aynen. Çünkü bu hem süt verimini artırdığı gibi hem de hayvanlar arası agresif davranmayı da önlediğine dair bulgulara rastladım. Ee, bu e, hem süt verimini etkiliyor, hem de yaralanmaları, hastalıkları azaltıyor.
Yaklaşık bir, bir buçuk litre demiştiniz.
Evet, bir buçuk litreye yakın süt artışı sağlıyor.
Süt artışı sağlıyor. yüz grama yakında canlı ağırlık kazanımı. Şimdi bu kaynakları hocam paylaşıyor.
Aynen, aynen.
Altında da İngilizce bu kaynakları çevirirken nereden esinlendiğini, nereden e, beslendiğini gösteren kaynakları da gösteriyor. Onların uzantıları, linkleri de var.
Tabii ki.
Yabancı dil hakimiyeti olan arkadaşlar o linklerden ulaşarak o kaynakları kendileri de okuyabilirler.
Tabii ki, tabii ki.
Buna benzer yani hayvancılık ve bitkisel üretimle özellikle yem bitkileriyle ilgili E, ekim, hasat, e, tohumun e, kullanımı, miktarı, adedi, sıra arası, e, ne bileyim bütün detayları, gerekli yabancı kaynakları tarayarak bizim istifademize sunacak.
Şimdi evet, bir güzel tarafta şöyle bir ilavede bulunayım. Şimdi biz e, tohum ıslahı çalışmaları yapacağız dedik. İnşallah yeni çeşitler üreteceğiz ama şu anda Türkiye'miz öyle güzel ve öyle farklı coğrafi bölgelere sahip ki hangi bitkinin nerede en güzel yetişeceğini, en fazla verim alacağına dair e, araştırmalara da e, sizlere sunmaya çalışacağız. Bunları gerekse literatürden biz bulacağız. E, bizim yörelerimize benzer coğrafyalarda yapılan, tarımı yapılan bitkilerin e, verilerini size sunacağız. E, İnşallah eğer bunlara ulaşamazsak e, kendi denemelerimizi biz oralarda kurmaya çalışacağız. E, bunda tabii ki siz çiftçilerimizle de işbirliği halinde bulunacağız. E, benim burada en e, gözlemlediğim en güzel şeylerden biri de Eşref Şekerli firması olarak sadece satışa yönelik değil de bir çiftçiye hizmet aşkıyla kurulmuş bir şirket olarak gördüğüm için ayrıca mutluyum, ayrıca memnunum.
Allah razı olsun hocam.
İnşallah bunda da biz de elimizi taşın altına koyacağız.
Özellikle e, bize bağlı e, tecrübe ve bilgi sayfası Facebook üzerinden tecrübe ve bilgi sayfasından Eşref Şekerli Tecrübe ve Bilgi Paylaşımı sayfasından hocamın yaptığı bu araştırmalara ulaşabilirsiniz.
Evet.
Haricinde eşref şekerli nokta net ve eşref şekerli nokta com sitelerimizde de geriye dönük hocamın derlediği, yabancı kaynaklardan toparladığı ve kendi tecrübelerini aktardığı makalelere e, geriye dönük açıp bakma şansınız da var. Böyle bir avantajımız da var. Bizzat uygulamalı videolar da çekeceğiz. Uygulama deneme sahaları kuracağız. Ee, yonca, alternatif yonca çeşitleri, alternatif ryegrass çeşitleri ve diğer yem bitkisi çeşitlerinin sahada pratikte uygulamalarını, birbirleri arasındaki farkları, gübreleme, sulamala, sulama, yapraktan besleme, topraktan besleme ile alakalı alternatif uygulamaların sonuca nasıl etki ettiğini de hocamın nezaretinde sizlere sunma fırsatı bulacağız. Bunlar çok büyük imkanlar. Ee, inşallah istifadenize sunacağız. Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Ee,
O çok iyi olmadı. <laughs>
sorun yok. Sorun yok hocam.
Ee,
Ekibimize katıldığınız için ben de e, teşekkür ediyorum sizlere.
ben teşekkür ederim.
İzleyicilerim ve çiftçilerimiz, hayvancılarımız adına İnşallah hayırlı olacak.
İnşallah bu bölüm bölüm her gerek her bitki, her konu hakkında bölüm bölüm size yayınlarda bulunmaya çalışacağız. Hem görsel hem e, Yazılı belge halinde.
İnşallah. Özellikle büyük ölçekli arazileri ekmek isteyen, yani ben e, büyük ölçekli yem bitkisi ekeceğim, bu işi ticari olarak düşünüyorum diyenler varsa, e, hocam özellikle onlar için de bizzat toprak analizinden başlamak, toprak seçiminden hasadına kadarki dönem içerisinde e, telefonla dışarıdan destek, gerekirse arazi desteği vermeye hazır. Yani bu konuda e, kendimizi adadık. Önümüzdeki yıllar e, bu ülke artık dışarıdan hiçbir şey ithal etmiyor olacak. Hedefimizi böyle koyduk. Cenab-ı Allah e, hedefimizde bizleri muvaffak etsin diyelim. Teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Ürününüz bol ve bereketli olsun inşallah.
Evet. Hocamı e, sosyal medya hesabından takip etmeye devam edin. Ben de hocamın e, bilgi birikim anlamında yaptığı bütün paylaşımları kendi sosyal medya hesabımda paylaşmaya çalışacağım. Sizler yorum yazdığınız zaman hocam onları görecek ve sizlere yanıtlayacak inşallah. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.